Asgari ücrete zam gelecek bugün yarın. Biraz isteseler de istemeseler de zam gelecek. Çünkü e, aldı başını gitti enflasyon. Fiyatlar uçmuş durumda. Fakat ilginç olan şu, eskiden asgari ücrete zam dediğimiz zaman belli bir kesimi ilgilendirirdi. Değil mi? Seni beni çok ilgilendirmezdi yani. Genelde iş örgütleri giderdi, masaya otururlardı, işverenle otururlardı, konuşurlardı ve de az, asgari ücret şu kadar oldu, asgari ücret bu kadar oldu diye konuşurlardı. Yani çalış Türkiye'de çalışan kesimin daha küçük bir kesimi ne ilgilendiren bir meseleydi asgari ücret. Şimdi ne oldu? Abi baksanıza hepimiz asgari ücrete bakıyoruz. Neden? Çünkü fakirleşiyoruz arkadaşlar. Yani orta direk çöktü derken bunu kastediyorum. Artık yeni gerçek, hani black is ne new black, yani daha yeni şey gerçekliğimiz, hani onu tam İngilizceden çevireyim. Öyle bir kelime var mı acaba bizde? Şimdi revaçta desek olmayacak. Yeni şey asgari ücret. Memursan da buna göre bakıyorsun. Hani orada katsayıya matsayıya bakıyorsun ama bütün özel sektör buna bakıyor. Asgari ücret ne oldu? Asgari ücret ne oldu? Çünkü asgari ücretin artması bütün herkese etkiliyor. Dalga gibi yani. Bir dalga geliyor, dalga dalga eğiliyor yukarıya doğru. TÜİK de sağ olsun o dalga yayılmasın diye enflasyon rakamlarını indiriyor. Yani bir tek hani gözlerime, gözüme bak, hop cüzdan gitti derken sadece Maliye Bakanı'na bakmayın yani. Aynı zamanda gözüme bak, benim istatistiklere bak, hop cüzdan gitti yapan bir de TÜİK diye bir kurumumuz var sağ olsun yani. Enflasyon onlar düşük açıklayınca e, asgari ücrete daha düşük zam geliyor. Onun dalgası sana daha geç ulaşıyor. Diyeceksin ki hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyidir ama bu bir çözüm mü bilmiyorum. Tabii ki iyidir. Yani kötü anlamda söylemiyorum ama asıl mesele asgari ücretin düşük kalması değil, enflasyonun yüksek kalması, çıkması. Gelelim bizim büyük ikiyüzlülüğümüze. Şimdi milletçe, milletçe demeyeyim de bir kısmı, hepimizi de bu ikiyüzlülüğün bir parçası yapmayalım yani. Geçtiğimiz günlerde AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, işte bu bütün bu enflasyon konuşuluyor, bilmem ne konuşuluyor. Kendisi çıktı bir konuşma yaptı. Normal şartlarda ayda iki kilo et yiyorsak yarım kilo yeriz. Domatesi iki kilo yerine iki tane alırız demişti. İnsanlar da demiş ki vay be bak şu kahramana ya, bravo ya, bravo bak. Adam AK Partili ama önce memleket sevdasında. Önce memleket, sonra domates, sonra kıyma sevdasında, sözlerinde, değil mi? Kendisi dün e, T V kırk iki diye bir yerel kanala katılıyor. Videosu da dolanıyor, görmüşsünüzdür. Aynı beyefendiden bahsediyoruz. Yine Demirbağ diyor ki şu anda utanıyorum ki danışmanıma oradan iki üç bin lira getirin. Niye danışmanlarıma borçlanmışım, maaşımı bekliyorum.
on beş gün sonra alacağız. Bayram öncesi maaşı bekliyoruz. Öyle değil, dışarıdan göründüğü gibi değil. İçe giden vicdanı olan bir insan o milletvekili maaşıyla milletvekilliği yapamaz. Çok zor. Ben İstanbul Belediyesi'nde bürokrattım. Yönetim kurulu üyeliği de alıyordum. Bir denetim, bir yönetim. Vallahi şu ankinden çok çok iyiydi benim durumum. İki tane kooperatife girdim. Ev sahibi oldum. Ben İstanbul'da. Şimdi mümkün değil, ne yapacaksın? E baba ne oldu? Hani domatesi iki tane değil bir tane yiyecektik. Biz mi yiyeceğiz o domatesi yani? Biz simit yiyeceğiz. Domatesi biz yiyeceğiz. Milletvekili maaşı az. Niye danışmanlara para yetiremiyorum? Neyi danışıyorsun ki zaten danışmanlara yani? Bunu mu danışıyorsun? Danışman bunu mu söylüyor? Ay çıkalım milletvekilim diyelim ki memleket önemli diyelim. E iki domates değil bir domates yeriz. Kıymayı az yeriz diyelim mi diyor sana? Herhalde böyle diyor ki sayın milletvekili de çıkıyor sonra diyor ki milletvekili maaşları yetmiyor. Bir de yani hani güzel bir laf var da onu söylemeyeyim. Bir insan hani bir şeyden yakınırken aslında e, şeyi de ifade edermiş ne yaşadığını. Mesela diyor ki orada diyor iki üç bin lira getirin, danışmanlarıma borçlanmışım, maaşımı bekliyorum. Danışmanına diyormuş ki oradan iki üç bin lira getirin. Nereden geliyor bu iki üç bin lira? Kim veriyor ben anlamadım. Borç mu veriyorlar? Bir yerden birisi mi veriyor? Bir iş adamı mı veriyor? Bilmiyoruz. Bir yerden para istiyormuş yani şeyde. Bir yandan yine bak aynı satırlarda diyor ki İstanbul Belediyesi'nde bürokrattım. E orada durmuyor ama yönetim kurulu üyeliğinden de alıyordum. Pardon? E bir denetim, bir yönetim. Vallahi şu anda bir tek milletvekili maaşı. Ah benim güzel milletvekilim ya. Gelin kardeşim zam yapalım. Bu, bu sayın milletvekiline zam yapalım. AK Parti Elazığ milletvekili taş mı yiyecek kardeşim ya? Kampanya açalım. Versin vallahi I B A N'ı ya da I B A N'ı. I B A N'ı <laughs> mı verir, I B A N'ı mı? Yardımda bulunalım ya. Gerekirse biz iki domates değil, hiç domates yiyelim ya. Yemeyelim domates abi. Kıyma boş ver abi. Milletvekilimiz burada taş mı yiyecek ya yani. Ama en güzeli de yani bu cümleleri başka milletvekili kursa derim ki ya bak sizin bir milletvekili de böyle demişti. Yok abi aynı cümleyi bu milletvekili kuruyor. Her şey yalan dolan yani. Ah ya. Danışmanlarıma şey veremiyorum. Bak I B A N atsın diyorlar abi. Hadi şuradan bir el ele arkadaşlar ya. Milletvekillerimizin yani danışmanlar taş mı yiyecek? Bak eskiden belediyedeymiş. Bir yönetim kurulu var, bir denetim var. İki yönetim kurulu da şuradan paralar cukkaymış. Şimdi üstelik de abicim bu meclis lokantası fiyatları nedir ya? Nedir bu fiyatlar ya? Yazık değil mi bizim milletvekillerimize ya orada? Yani sen orada gidiyorsun bir simite beş lira veriyorsun. O orada gidiyor oturuyor bir, bir kap ete beş lira veriyor. Bu olacak bir şey mi ya? Hala para alıyorsunuz ya. Adam millet için çalışıyor. Yani en azından teoride çalışıyor diyoruz. Yine de bir de paralı yemek veriyorlar ya. beş liraya bir kap yemek veren. Abi yapmayın ya. Ya şu gömleğin hatırına rica ediyorum. Etmeyin bunu.
Sen simit ye, sen domates ye kardeşim, tamam. Domates de yemeyeceksin. iki kiloysa niye? Altılı masa bu kez öğle yemeğinde buluşuyormuş. Anayasaya ve geçiş süreci konuşulacakmış. Allah'ım, sanki şöyle bir şey var. Yani iki ayrı evrende yaşıyoruz. Bir evrende e, böyle tepetaklak giden bir tane ekonomi var. Hepimiz böyle orada bir şey yapmaya çalışıyoruz. Abi bir yere tutunabilir miyiz? Yani yuvarlanarak gitmeyelim de daha az yuvarlanalım diye. İşte e, enflasyon almış başını gitmiş. Bir yıl sonra seçimler var. Anketlere bakıyorsun hala belli değil falan. Ulan alacak mıyız, almayacak mıyız? Bir yandan da da başka bir gerçeklik var. Yani onlar mavi hapı içmişler ya da kırmızı hapı içince mi öbür gerçekliğe gidiyorsun? Matrix'te de başka bir gerçeklikte kimi bakan yapalım? Hangi atamaları yapalım? Acaba şeyden e, biz anayasal şeye nasıl geçeceğiz? Şimdi önümüzdeki şeylerde ne yapalım diye konuşan, böyle buluşan, böyle altın günü gibi buluşan bir ekip var yani şeyde. Şimdi orada bunların hepsi çok güzel. Hiçbir itirazım yok. Fakat çok küçük bir nüans var orada. Yani bütün bunların olması için seçimi kazanmak gerekiyor. O seçim nasıl kazanılacak? O konuyla ilgili bir kıpırdanma yok yani şu anda. Herkes şöyle, abi Kemal Bey diyor ki ilk, ilk turda halledeceğiz bunu. İlk turda halledeceğiz. Biz de hiçbir şey yapmayalım, duralım, kazanacağız. Vallahi bakıyorum ben etrafına da böyle bir hava görüyorum mesela. Tamam bu iş bitti diyorlar. Diyorum neye dayanarak söylüyorsun? Bitti abi, tamam abi, bu enflasyonda kazanamaz. E bakıyorsun üç puan fark var. üç puan dediğinde ki e, bakıyorsun en çok oyu Mansur Yavaş alıyor. Hani en farklı oyu. E, seçmiyorlar. En çok oyu arkasından Ekrem İmamoğlu. Onu da getirmiyorlar. E kim? İlla Kemal Kılıçdaroğlu olacak diye dayatıyorlar. E o zaman da fark böyle iki üç puana falan iniyor. Hala. E kesin aldınız. Nereye aldın? Bir dakika bir durun. E bakıyorsun orada H D P homurdanıyor sürekli. Fokurdayıp duruyor orada. Kettle kaynıyor yani. Kettle'ı koymuşsun yüz dereceye gelmiş. Fokurdamaya başlamış şimdi Selahattin Demirtaş'ın kettle'ı. Ama biz bu hikayeyi aldık, bitirdik diye bir hava var. Ben nasıl olacak bu iş? Nasıl aldılar? Ne zaman aldılar bilmiyorum. Herkes böyle gayet mutlu abi. Allah Allah, kime atıyoruz abi? Dur bakayım şu bakanlığa bunu atayalım. Bak. Hani diyorlar ya beş taş mı bu? <laughs> Aldık ya, tamam, aldınız bakalım. Bu, bu kafayla aldınız yani.